Bugün Antalya'dan Alacasu'dan açıldık. Şu görmüş olduğunuz koydan. Arkamız burası Çamyuva sahili. Ee, mercan yakaladığımız bir nokta vardı ileride. Oraya gittik. Ee, kardeşimle güzel bir mercan avı yaptık. Bize yetecek kadar balığımızı yakaladık. Az önce temizledik güzelce. Şimdi eve gidip onları pişireceğiz. Beraber de yiyeceğiz. Sence en can alıcı nokta neresiydi bugün? Direkt o görüntüyle başlayalım.
Bence en can alıcı nokta şu kaçırdığımız büyük balıklardı. <laughs> Yani büyük balık, kaçan balık hep büyük olur ama bunlar güzeldi gerçekten.
Evet. Kaçan balık hep büyük oluyor gerçekten. Senin kaçırdığın vardı ya, bastı aşağıya.
Ha bu aynen
Onun görüntüsü olması lazım. Onunla başlayalım olmazsa.
olur.
Onu koyarız.
Çok heyecanlandırdı bizi ama.
Ee, şimdi biz avı bitirdik. Sizi bugün çekmiş olduğumuz görüntülerle baş başa bırakalım. Umarım beğenirsiniz.
Aha, bana balık.
Evet, bana balık vuruyor.
Of, oy.
Canberk ne aldın Canberk?
Abi bilmiyorum. Ama
Bak duasını aldık adamın.
adamın canını alıyorsun. <laughs> Ne duası? Güzel geliyor.
Çok güzel geliyor. Merakla bekliyorum. Sonra da şu martıyı kurtarmamız lazım.
Yalnız ilk bastığında çok iyi bastı. Aha saldı.
Yapma be.
Vallahi saldı ya. Vallahi saldı ya.
Hani niye geliyor buraya onu anlamadım.
Sen onu gaz salonunda mı? <laughs> Martı yakalamak ister misin?
Yapma. Yapma.
Kaçırdı.
Al salak misinaya tak.
Kayıtta mıyız? Değiliz galiba.
İnşallah şey olmamıştır ya.
Yok, kayıttaymışız.
Kayıtta kayıtta.
Evet, ne yakaladığımıza bakalım. Martı. <laughs>
Üzülüyorum bu hayvana. Ne ama zoka girmedi ya şey.
Misina dolandı değil mi?
Misine dolandı. Kurtaracağız şimdi onu. Bunun da ısırma huyu var değil mi?
Biraz. Onu kafadan mafadan bir yerden yakalayacaksın artık. Bez vereyim mi?
Saftirik hayvan.
Kurtuluyor mu?
Olacak da. Beni ısırmaya çalışmasa çok güzel olacak da.
Isırma döverim.
Bıçak vereyim mi?
Bıçak şurayı kesiver. Kes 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 makasla.
Tamam mı?
Evet. Sal gitsin. Tamam. Kurtardık. Vatandaşı kurtardık. Misinalardan arındırdık ama biraz ıslandığı için tabi azıcık kuruyana kadar zaman geçmesi lazım.
İyi ki iğne girmemiş yani.
Yok, iğne girmemesi çok iyi olmuş.
Balık da düşmüştü değil mi?
Sadece misina şey yapmış. Hayır, niye git balığı almış mı, ne yapmış anlamadım. Balığı düşürmüş herhalde tepinirken. Hayır, gitti misinaya dolandı salak. Neyse, kurtardık ama. Sen neden yakalayamadın?
Neden?
Çünkü ben sana göstereyim bak. Bak bu adam senden bir saattir <laughs> balık bekliyor. Senin bu adamın duasını alman lazım. Sen ona bir tane gönder.
Ve ona şimdi
Sen onun bir duasını al. Ondan sonra ondan sonraki sahnede <laughs> sen yerli mercan çekiyorsun.
benim için bir bakalım. Ona şimdi bir tane mercan verelim.
Aynen, bir tane kıl kuyruk gönder ona.
Benim için de bir yedi kere tavaf etsin gelsin.
Aynen.
Kaçma lan.
Heh.
<laughs> Yediye verdik.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi sen onun duasını aldın ya. Sırtın yere gelmeyecek artık bugün. <laughs> Bak biraz önce kaçan balığının sebebi bile onun duasını almamış olmandı. Heh, ağzında yıkadı.
Ah yarasın. Şimdi bunu senin duanla atıyorum.
Hadi gönder bakalım.
Şöyle.
Aha, bana balık vuruyor. Güzel bir balık vurdu. Yerli. Of, çok güzel. Canberk çek bunu. Çok güzel geliyor. Vallahi çok keyifli.
Geliyor, geliyor. Yerli mercan geliyor.
Hafif bunu yırtmasın hayvanın ağzını.
<laughs>
Oh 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 oh. Çok güzel basıyor.
Maşallah, maşallah.
Aa, iki tane.
Ohohohohoho. Benim, benim hakkımı sen almışsın.
İşte bu ya. Evet, sen yanlış adama dua ettin Martı kardeş.
<laughs> Onu az içeri yaklaştır yalnız.
Aman. Aynen.
Onlar çok hareketli hayvanlar. Dans ediyorlar maşallah. Maşallah hocam.
Hocam evet ya, senin hakkın bana geldi ya. Nasıl olacak bu iş? İsimler benziyor ya, karıştırdı herhalde. Cankat değil Canberk diyecektin. O botu tanıyor, botu. <laughs> Bota dua ediyor.
Bak tam damağına girmiş. Tam üst damağına. Demek istediğim buydu. Yerli mercan olduğu zaman bir kere daha tarttırdın mı o ağzından atacaksa bile iğne tam mıhlanıyor. Damağı çok sert çünkü bunun.
Hı hı.
Ee, akılda bulunsun bu da nacizane bir tavsiye.
Bu hayvancağız da aşağıda şeyleri kırıyor herhalde değil mi? Çupra gibi.
Bu aynen kabuklularla da besleniyor. Avcı balık şeyle besleniyor. Normal balıkla da besleniyor. Kabuklularla da besleniyor. Evet, çok güzel. O zaman devam.
Devam rastgele.
Sağ ol, sana da rastgele. Sana da rastgele, sana da. Dur şunu verelim ya. Dur şunu verelim ya. Hangisiydi o, şu muydu?
Şu bir tanesi ufaklardan at bir tane gitsin.
Şunu atalım. Bak dua et, bu adamın balık yakalaması lazım ha. O kadar balığa gideceğiz dedik. Heh. Canberk diyeceksin, Canberk. <laughs>
Hadi yarasın bakalım. Yarasın bize de yarasın, sana da yarasın.
Ee, küçük bir arkadaşmış ya. Bunu geri gönderelim. Martı var mı martı?
Şeye, canlıya. E gerçi bu ölür.
Bakalım gidecek mi? Gidecek gibi sanki. Ufak ufak böyle zorluyor kendini. Bakalım, ben de merak ediyorum.
Çekemiyorum.
Olsun. Zaten gidemiyor.
Bizde tık yok şu anda.
Az önce güzel bir mercan aldık ya. Şimdi bu da ikincisi olabilir mi acaba? Ama diğeri çok güzeldi. Şimdi göstereceğim onu da. Çekemedik onu. Çok hazırlıksız yakalandık. Çünkü uzun zamandır hiçbir vuruş yoktu. Bir anda vurunca çekim olayı yattı. Ha, bu sefer şey, gümüş balığı geldi.
Çok güzel.
Bunun adı İngilizcesi lizard fish. Yani aslında kertenkele balığı olarak geçiyor. Güzel lezzetli bir eti var. Beyaz. Heh, çıkartabilirsen tabii. Çok kayıyor. Tipine baksana şunun, uzaylı gibi. Alien'a benziyor. <laughs> Aslanım benim be. Isırmayı biliyor mu acaba?
Valla yakaladım parmağını kıtlatır.
Neyse hadi denemeyelim. Hadi denemeyelim. Şu balıkların içine atalım bunu da. Şu mercanı gösterelim ya.
Hmm.
Az önce kameraya mı geldi?
Allah.
Bir şey olmamıştır ya.
Gelme.
Az önce aldığımız mercan.
Mercan dellendi.
Tamam, sakin ol, sakin ol oğlum. Zaten kendini gösterdi şu an.
Şöyle ben alayım.
Endamını göster.
İçeri azıcık yem de gitti. Yem <laughs> orada yesinler artık.
Olsun ya, yesinler abi. Aynen. Besiye çektik onları şimdi.
Devam bakalım neler gelecek. İkidir balık vuruyor yani. İner inmez atladı bunların ikisi de. Değil mi?
Aynen öyle. Bakalım.
O zaman ben yemliyorum, atıyorum.
Ben de devam ediyorum yemlemeye.
Tamam.
Ciao.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor hala. Bu sefer galiba yakaladık çocuğu.
Hadi bakalım. Biz ne zaman gideceğiz ya buradan gidelim falan filan desek. <laughs> Nedense balık gelecek oluyor.
Tam plan yapıyorduk. Çok basmıyor ama.
Oo, çok kıl kuyruk ama güzel kıl kuyruk.
Yok, güzel evet.
Baya güzel, baya iyi. Tuttum oltayı ben.
Sakin ol çocuğum. Şöyle koyduğumuzda yirmi santim geliyor. Güzel bir kıl kuyruk. Bu maalesef bize martı kardeş.
Onun boğazından geçmez zaten. Üzülme üzülme, biz sana yakalarız başka.
Sen bize dua etmeye devam et. Öbürküsü de etti ama <laughs> onun duası tersine çıktı.
Öbürküsünün biraz duaları. Bu sefer güzel bir şey geliyor.
<laughs> Uf.
Daha öncekilerde hep iğneler patladı. Takımları değiştirdik.
Bekleyişimize değecek herhalde.
İnşallah. Sen kepçeyi de istersen ayarla, bu bayağı sağlam geliyor gibi.
Tamam. Tamam, kepçemiz hazır.
<sighs> Yukarı artık, yukarı. Basma artık aşağıya.
Geliyor mu? Az mı kaldı? Yoruldun ha.
Yoruldum ya.
Hadi bakalım canavar, gel bakalım. Ya da aşağıdan martı geliyormuş direkt.
Heh.
<laughs>
Martıya doyduk ya. Kocaman bir...
Uf uf balonmuş be. Şuna bak. Ama ne balon.
Ama ne balon.
<laughs>
Bir de aşağıya da basıyordu ya.
Evet.
Çok aksiyon verdiği için. Bileğim ağrıdı be.
<laughs>
Kolum koptu.
Şöyle alalım, balonun balonluğunu gösterelim.
Bu seferki daha da büyük bir balon.
Ben böyle büyük balona denk gelmemiştim.
Öyle mi?
Bu kadar büyüğüne denk gelmemiştim yani.
Tamam.
Bu farklı bir cins zaten.
O zaman şimdi bunu imha edeceğiz. Kaydı falan durduralım.
Tamam.
Ortalığı karıştırmadan bunu imha edip. Bak şimdi atacağım ve yakalayacağım.
Ne yakalayacaksın ama?
Bak, ne yakalayacağım? Ne istiyorsun? Ne yakalayayım?
Barbun istiyorum.
Barbun. Tamam.
Barbun yeri diye geldik. Barbun çıksın.
Şeyle gönderiyorum. Neydi?
Mektup mu atıyorsun aşağıya?
Hayır, mektup, mektup değil ya bu. Morse alfabesi var ya.
<laughs>
Morse alfabesiyle gönderiyorum şimdi aşağıya. Şimdi geliyor barbunun. Hazır ol.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Geldi mi?
Bekle, şimdi geliyor. Buranın balonu adamın canını sıkıyor işte. İşte ki artık böyle geliyor, çat alıyoruz.
Of of. Of abi.
O ne lan? Yo.
Gitti.
Balon değildi o.
Gitti, balon değildi. Başka bir şeydi.
Asılmasın, asılmasından balon değil.
Götürüyordu yani.
İşte balık, balık burada üçüncü kez geliyor.
Aynı balık mı diyorsun?
Aynı nokta, evet.
Aşağıda sana bir şey söyleyeyim mi? Müren falan var bence.
O, müren olabilir. Öyle bir şey de olabilir.
Hani laps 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 asıldı götürdü yani direkt.
Evet.
Birazcık kalamam daha sıkı olsaymış belki. İğneyi almış zaten.
Almıştır.
İğneyi almış götürmüş. Çok keyifli bir gün oldu. Çok güzel balıklar kaçırdık güzel yakaladıklarımızın haricinde. Bakalım bir dahaki sefere onları buraya yakalamaya geri döneceğiz.
Bugün kaçırmalar günüydü bugün ya.
<laughs> Aynen. Bir dahaki sefere ona göre takım ayarlayıp.
Ama şöyle bir şey var. Evet, şunu da söylemek istiyorum. Şunu şöyle çevireyim, dur bakayım bunu. Heh, şöyle çevireyim. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, takımları hazır şekilde almıştık. Ee, hazır takımların birçoğu büyük balık geldiğinde patladı. Yani bu işle ilgilenen arkadaşlar dikkat etsinler. Düğümleri atarlarken iyi ıslatsınlar. Yani bilmiyorum, ben bir daha belli bir numaranın üstündeki iğneleri hazır takım almam. Zaten almıyordum.
Ne? Direkt bir de şeyden gidiyor yani. Düğümün olduğu yerden patlıyor.
Düğümün olduğu yerden patlıyor. Videoda da umarım vardır, o anları çekmişizdir. Yani direkt düğümün olduğu yerden takım patlıyor. Sizin de başınıza geldi mi böyle bir şey bilmiyorum. Ee, ben artık asla mesela iki numara iğne, bir numara iğne eğer bir takım yapacaksam asla e, şey almayacağım, hazır almayacağım.
Evet.
Zaten almıyordum. Bu sefer işte e, tembelliğimize geldi. Aldık, onda da balıkları kaybettik yani. <laughs> Neyse.
Hepsine birer piercing bıraktık. <laughs>
Aynen. <laughs> Balıklara piercing hizmeti verdik bugün. Hepsinin ağzında birer iğneyle gittiler. Martı yakaladım. Yani martıyı biz gitti bizim canlı yeme, Allah'tan iğne batmadı martıya.
Evet.
Ee, sadece işte misinaya dolaştı. Onu kurtardık ama kurtarana kadar da biz akla karayı seçtik. Bir de tam balık çalışmaya başladı. Mercan yakalamaya başladık. Böyle el gibi mercanlar güzel. Yerli mercanlar çıkıyordu. Tam o sırada işte martının başına <laughs> olaylar gelince tabii duyarsız kalamadık.
<coughs> Martıyı kurtarmakla uğraştık. Kurtardık neyse ki, biraz ıslandı ama gitti yani. Hiçbir yerine zarar gelmedi. İğne de girmemişti. O da çok iyiydi, sevindiriciydi.
Evet. İğne olsaydı hem onun canı yanardı hem bizim canımız yanardı.
O üzücü olurdu. Hem de, hem de bizim canımız yanardı, evet. Ama bugün bayağı bir martı besledik. Bir tane daha hala bak şurada duruyor.
Bekliyor orada.
Aynen. O zaman kapanışı da martıyı seyrederek yapalım.